Instagram üzerinden canlı yayın engeli yedim. Bunu nasıl Instagram üzerinden canlı yayın engeli yedim. Bunu nasıl kaldırabilirim diyorsanız bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Instagram'da canlı yayın yasağını kaldırmak için özel bir form veya bunun için bir seçenek maalesef bulunmamakta. Bu işlemi sadece uygulamanın ayarlarına girip buradan Instagram yardım ekibiyle iletişime geçip buradan şikayetiniz veya mağduriyetinizle ilgili bir açıklama yaparak Instagram yardım ekibinden geri dönüş beklemelisiniz. Instagram'daki canlı yayın yasağı genellikle 14 gün içerisinde çözüme kavuşmaktadır. Ama bazen bu süre daha da uzayabilir. Instagram'ın böyle durumlarda çok katı kuralları olduğunu söylemek mümkündür. Instagram yardım ekibiyle iletişime geçmeyi düşünmez iseniz eğer, beklemekten başka çareniz maalesef kalmayacaktır. Fakat burada belirsizlik olan bu süre zarfının olmasıdır. Bu 14 gün içerisinde de olabilir veya hiç engelin kaldırılmayacağı da olabilir. İlk başta söylediğimiz gibi burada yapmanız gereken tek şey Instagram canlı destek ekibiyle iletişime geçmek. Veya bu çözümü kökten halletmek isterseniz yeni bir hesap açmalısınız. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.